Merhaba arkadaşlar. Baran'ın Harikalar Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Peppa Pig Dünyası adlı oyunumuzu oynayacağız. Değil mi Barancığım?
Evet.
Biz de bu oyunu ilk defa görüyoruz.
Ben bunu mu anlayamıştım? Durabilir daha güzel.
Biz de bu oyunu ilk defa açtık. Bakalım neler varmış içinde. Boyama, resim boyama var. İki resimden birini seçmemizi istiyor. Hadi bakalım boya renklerini seç.
Dur.
Ama Baran biraz yavaş olduğu için bu şeyde. Oo, çok değişik bir resim oldu bu.
<laughs>
Baran şu anda çok fena bir resim yapıyor. <laughs> Her taraf kıpkırmızı oldu.
Ama Peppa Pig'in TSK kırmızı.
Peppa Pig'in öyle miymiş?
Evet.
Peppa Pig'i Baran çok seviyor değil mi Baran?
Evet.
Çizgi filmlerini hep izledi. Bilmeyenler için bir tane domuz kızın hikayelerini anlatıyor.
Onun bir de kardeşi çok.
George var değil mi?
Evet. O da her şeye böyle incelemek istiyor.
İncelemek mi istiyor?
Evet.
Nasıl incelemek istiyor?
Bu neymiş?
Onu seç bakalım neymiş. Ben burada yaparsan daha iyi olur belki bence.
Bu da.
Hı.
O bu da güzel.
Bu daha kalın galiba değil mi? Bu daha kalın bir fırçaymış. Burada fırça seçiliyor. Dağınık fırça böyle şey gibi boya gibi fırçalar. Normal kalem gibi. Bu silme herhalde galiba.
Bakayım.
Evet, silmeymiş. Doğru tahmin etmişiz. Resimde anlaşılıyor aslında gayet. Bu da sihirli çubuk şeklinde. Magic Wand. Yani dokunduğunuz yeri komple boyuyor.
Aa,
Aslında çok güzel bir çubuk. Bu
Peppa Pig'in yengini yapıyor.
evet. Dokunduğunuz yeri komple boyuyor. Özelliği bu bunun. Aslında bu daha zorlu şeylerde, boyama programlarında, daha kaliteli programlarda hep bulunan bir özellik.
Bunu
Evet Baran. Başka renkler de seç istersen. Hep kırmızı olmasın. Bak sol tarafta başka renkler de var Barancığım.
tavan olsun.
Ama hep kırmızı yaptım. Başka renk de seç.
Seçmeyeceğim.
Seçmeyecek misin?
Sadece kırmızı olsun.
Tamam o zaman. Bence bitirelim boyayı. Başka oyun var mı ona bakalım, tamam mı?
Hadi tamam. Bitir hadi. Çık buradan.
Çıkmayacağım. Tamam.
Evet, şimdi başka ne oyunlar varmış onlara bakalım. Şimdi bir sürü oyun var gözüküyor burada ama kilitli nedense hepsi. Biz diğer oyuna bakalım. En soldaki oyuna git bana istersen.
Ben seçeceğim. Bu.
Bakalım. Hayır, onlar video onları.
Aa. Hı, onlar.
Çok uzun onlar. Şimdi bir tane izledik. Şimdi biz buradaydık.
Şimdi bu.
Ha, biz buradaydık.
Bu.
Ha, burada ne varmış bakalım.
Bu olsun. Ben seçeceğim.
Ha, boyama, yine boyama varmış.
Ama
Onlar kilitliymiş maalesef.
buradakiler kilitli.
Evet.
Ama buradakiler değişik. Patates alttan. Ha bu.
Buna baktık galiba. Bu ne?
Bu.
Play and Learn. Bakalım burada ne varmış? Ha, hepsi aynı yere çıkıyormuş. Bakalım bu oyunu oynayalım istersen.
Pick a level for this activity.
En kolay seçelim. Diyor ki 8 8 10 10 7 7.
The pairs.
Şimdi 7 başka neredeydi? Aa bak bize şey veriyor, tüyo veriyor. Buradaymış. Tahmin edebildin mi? Başka nerede vardı Baran? 10 nerede vardı?
Şurada.
Orada mıydı 10? Değil mi iş orada? <laughs> Bu. Ha bak 8 burada, 8'ler buradaymış. Bir tane de onlar da buradaymış. İleri diyelim.
Onu izlemiştik.
Bunları getirelim.
Baba.
Ama
Onu istiyorum.
bunu da açalım bakalım. Peppa'nın sihirli dünyası böyle bir şeymiş demek ki.
The alphabet box, letter A.
Aa, bize harfleri mi öğretiyor?
What do you think we will see in the alphabet box today?
A harfini öğretiyor bize galiba. Alfabe kutusu varmış. Oradan bir şeyler çıkıyor.
A is for... Well done! A is for aeroplane.
A harfi İngilizce'de uçakta geçiyor.
Aeroplanes fly high in the sky and bring people to many different places.
Uçak içinde A geçtiği için.
A is for... You are correct. A is for anchor.
Enka.
Boats use anchors to stop away.
Bunlar İngilizce olduğu için tabii Baran anlamıyor bunları. Bence kapatalım bunu.
A is for...
Evet.
Aslında bu maalesef bu oyunun ülkemizde versiyonu yok. Türkçe versiyonu yok. Sadece İngilizcesi var. Ama çok Peppa Pig'i sevenler için birebir bir oyun. Çok güzel videolar var. Çizgi film videoları.
Hemen gidelim buraya. Evet.
Burada ama boyama yapıyordun ya sen. Aynı. Bir tek boya varmış şu an.
Bakarız.
Başka şeylere kapatmışlar. Nedense.
Evet, Peppa Pig'in dünyası da böyle bir şeymiş. Videolar var, oyunlar var. Böyle çok yaratıcı ve güzel bir oyun. Tam da küçük çocuklara göre, Baran yaşındaki çocuklara göre değil mi Baran? Böyle çok öğretici bir oyun. Tavsiye ederim herkese denemelerini.
Şuraya tıkla, buraya buraya.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Dur. Program.